Mesafede kat edildi. 911 kilometre uzunluğunda bir Suriye sınırına sahibiz ve Türkiye'nin en büyük kara sınırını oluşturuyor. Türkiye şimdi neden bir harekata gerek duyuyor? Harekatın zamanlaması ve aynı zamanda uluslararası konjonktür itibariyle de değerlendirmeniz ne olur?
Fuat Bey, teşekkür ediyorum. Şimdi bizim özellikle Türkiye'nin bu PKK terör örgütüyle yapmış olduğu mücadele uzun geçmişe dayanıyor. Yani bir 40 yıllık bir mücadeleden belki de bahsediyoruz.
1984'ten bu yana.
84'ten bu yana bu mücadele devam ediyor. Yer yer şiddetli, işte 90'lı yıllarda oldukça şiddetli bir şekilde devam etmişti. Sonra evet, ben yani özellikle 93-96'da Üsteğmen rütbesiyle Mardin Komando Taburu'nda görev yaptım ama o dönem içerisinde bütün Güneydoğu'da, o bölgede operasyonlara katılmıştık.
Siz o dönemde görev yaptınız.
Yine 2000-2002 yıllarında Çukurca'da görev yaptım. Hakkari Çukurca'da. 2006-2008'de de Diyarbakır Silvan'da görev yapmıştım. İşte o dönemlerde bazı yani şiddetini artıracak şekilde ya da azaltacak şekilde terörle mücadelede bulundu. Ama bu yurt içindeydi. Daha sonra Türkiye özellikle 24 Ağustos 2016 tarihinden itibaren bu yurt içinde mücadele ettiği terör örgütünün bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisini uygulayarak sınırların ötesinde harekatlara başladı. Daha önce yapılıyordu operasyonlar. Özellikle Kuzey Irak'ta sınır ötesi operasyonlar yapılıyordu ama bu şekilde bir kalıcı manada ya da bulunduğu yerde etkisiz hale getirecek bir şekilde bir operasyon değil. Operasyon yapılıyordu. Bir ay, iki ay geri çekiliyordu. Ama bu özellikle 24 Ağustos 2016 tarihinde Fırat Kalkanı ile beraber, harekatıyla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye sınırların ötesinde bulunan PKK'nın, özellikle bu terör örgütünün onları bulunduğu yerde, barındığı yerde bertaraf etme stratejisini uygulamaya başladı. Evet. O günden bugüne kadar da 4 büyük operasyon planladı.
Bugünkü operasyon neden, niçin?
Evet, şimdi Türkiye bu özellikle yine sınırlarına, işte en son 15 gün önce Karkamış, çok yakınımızda Karkamış'a bir karakol saldırısına, karakola bir saldırı düzenlendi. Bir işte uzaktan ateş açıldı. Zayiat vermeye başladı. Sınırlarımızın dibinden tekrar ülke, yani bizim kontrolümüz altında olmayan yerlerden bize tehdit içeren saldırılar oluyor. Yani saldırılar oluyor. Hem bunu bertaraf etmek hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın yaklaşık 10 gün önce açıklamış olduğu yapmış olduğu bir konuşmada 1 milyon Suriyeli'yi sınırlarımızın ötesinde bulundukları yerde barındıracağız. İşte 1 milyon kişiyi oraya geri göndereceğiz şeklinde ama güvenli bir ortam.
Konutlar inşa ediliyor. Evet.
Evet, konutlar inşa edeceğiz. Güvenli ortam olması gerekiyor. İşte yani Türkiye terörü bulunduğu yerde bertaraf etme stratejisinde ile beraber onu da uygulayacak. Aynı zamanda onu uyguluyoruz zaten. Onunla beraber Mültecileri ve sığınmacıları, yani göçmenleri diyelim genel anlamda bulunduğu yerde durdurma ve yönetme stratejisine yöneldi. Bu ne anlama geliyor? İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi sınırın ötesinde bunların geldikleri yerlerde, coğrafyalarda, güvenli alanlarda ben konutlar inşa edeceğim, altyapıyı hazırlayacağım, eğitim, sağlık, sosyal haklarını, bunların hepsini burada sağlayacağım ve bunları burada barındıracağım. Bu hem Türkiye'deki göçmen nüfusunu, mülteci nüfusunu azaltacak hem de onları kendi coğrafyasında orada çok verimli topraklar, buradan da işte kameralarda gösterebilir, harika topraklar var. Onların mutlaka ekilip biçilmesi lazım.
Ama terör örgütünün işgal altında.
Tabii terör örgütünün işgali altında olarak değiştiriyorlar.
Ve demografik yapıyı alt üst etmiş.
Tabii özellikle Fırat'ın doğusunda demografik yapı tamamen değişmiş vaziyette. Verimli topraklar PKK'nın eline geçmiş durumda. Petrol sahaları onların kontrolü altında. İşte bütün bunları engellemek için ve bu insanları orada barındırabilmek için de güvenli bölgelere ihtiyaç var. Şu andaki elimizde bulunan bazı güvenli bölgelerin yanı sıra eksik kalan yerler dedi Sayın Cumhurbaşkanımızın eksik kalan yerlerden kastı hem Türkiye oralardan yapılan saldırılar hem de mültecilerin kalacakları yerleri çoğaltmak maksadıyla, genişletmek maksadıyla da bazı eksik kalan yerlerimiz var. Onları tamamlamak için bu operasyon gerekli olarak düşünüyoruz. Yani muhtemelen de yakın zamanda herhalde başlar gibi geliyor bana.
Uluslararası konjonktör açısından Rusya bölgedeki askeri varlığını çektiği yönünde ifadeler kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri bir dakika yapmayın, kaygılanıyoruz, bu operasyon durdurulmalı şeklinde açıklama yaptı.
Şimdi birçok boyutu var bunun. Yani Rusya-Ukrayna savaşının neden olduğu işte yani daha doğrusu şöyle, Rusya, Türkiye güçlü bir devlet, bölgesel bir güç. Ama bunu anlamayan bir Batı'nın olduğunu görüyoruz biz. Yani Batılı devletlerin bir türlü bunu hazmedemediklerini görüyoruz. Yani mesela Yunanistan. Yunanistan Türkiye'nin Rusya-Ukrayna krizinden dolayı kazanmış olduğu prestiji Batılıların gözünde kazanmış olduğu prestiji yıkmak için çeşitli manipülasyonlara girişiyor. İşte Amerika'ya gidiyor, çeşitli politikalar üretmeye çalışıyor. Türkiye'nin imajını tekrar silebilmek için. Dolayısıyla Rusya-Ukrayna savaşı şunu gösterdi. Bu bölgede enerji ve güvenlik politikalarının Türkiye olmadan geliştirilemeyeceğini, Batı'nın güvenliğinin Türkiye olmadan, Batı'nın enerji ihtiyacının Türkiye olmadan sağlanamayacağını gösterdi. Bir kez daha ortaya çıkardı. Yani birdenbire değişti Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları Türkiye'ye karşı. İşte kongreye mektup yazdı, F-16'yı vereceğiz dediler. F-16 ile ilgili sıcak bakıyoruz şeklinde. Bu şekilde açıklamalar geldi. Dolayısıyla Türkiye'nin önemi Rusya-Ukrayna kriziyle beraber artmış durumda. Yani bu bölgede. Yine Rusya'nın bölgede askeri gücünü bu bölgeden çektiğini görüyoruz. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Suriye'deki askeri varlığını azalttığını görüyoruz. Bu da bizim için aslında önemli. Yine İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği isteği ve Türkiye'nin buna karşı tavrı, Türkiye'nin PKK terör örgütü ya da diğer terör örgütleri vasıtasıyla bunlara verdikleri desteği çekmesi konusunda ya da çekmedikleri takdirde veto edecekleri hususundaki yaklaşımı, yine Rusya-Ukrayna savaşındaki Türkiye'nin Rusya'ya karşı yaptırımlarda bulunmaması, tarafsız kalması. Türkiye Rusya'ya karşı yaptırımda bulunmayan, uygulamayan tek NATO ülkesi. Tarafsız kalan tek NATO ülkesi. Dolayısıyla bütün bu gelişmelerden dolayı Rusya'nın da Türkiye'ye ben bu bölgede ses çıkarmayacağını düşünüyorum. Zaten asker çekiyor.
Evet.
Zaten Türkiye yani tarafsız kalarak zımnen Rusya'yı destekledi. Dolayısıyla bu bölgedeki yapacak operasyonlarda Rusya'nın ben zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Zaten dün de Rus Dışişleri Bakanı Lavrov bu konuda evet açıklaması var.
Lavrov söyledi, evet. Şu Amerika'nın tavrına geleceğiz ama öncelikle şunun altını çizmek isterim. Türkiye Suriye'nin kuzeyinde bugüne kadar birbirinden başarılı operasyonlara imza attı. 4 noktaya düzenlenen harekatlarla terör yuvaları temizlendi. Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sinyalini verdiği yeni sınır ötesi harekatın hedefinde hangi bölgeler var? Zira Türkiye bu 4 başarılı operasyonu gerçekleştirirken, 4 noktaya operasyon gerçekleştirirken hedefi şuydu. Hem uluslararası topluma hem de bölgede güç bulunduran terör örgütünün hamisi durumundaki Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Rusya'ya şunu söyledi. Dedi ki 430 küsür kilometre uzunluğundaki bir hat ve 30 kilometre derinliğindeki bir alan terör örgütünden temiz.